Motor yağ seviyesi nasıl ölçülür? Öncelikle aracımızı düz bir zemine getiriyoruz. Meyilli yolda park ettiğimizde yağ bir tarafa kaçar, çubuk boşta kalabilir ve yağ seviyesini eksik gösterebilir. Öncelikle düz bir zemine park ediyoruz. Aracımızı park ettikten sonra ortalama bir yirmi dakika aracı bekletiyoruz ki araç motorun içindeki yağ süzülsün, kartere insin. O şekilde net ölçümü çıksın diye. Park ettikten sonra şöyle çubuğumuzu ilk önce çekiyoruz ve bir bez yardımıyla ilk önce çubuğumuzu temizliyoruz. Tekrar çubuğumuzu takıyoruz. Çekiyoruz. Çektiğimiz zaman burada yağ seviyesini görüyorsunuz. Net olarak ne kadar yağ olduğunu görüyoruz. Şu yağ seviyesi aşağılara doğru düştüğünde yarım litre, bir litre o şekilde ekliyoruz. Yağ seviyemizi şöyle kertiğin üst taraflarına doğru getiriyoruz. Ama kertiği geçmemesi lazım. Fazla olduğunda contalardan sızıntı yapabilir. Bu zararlıdır. Bilginiz olsun. Pratik yağ kontrolü bu şekilde yapılır. Videoyu paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.